Merhaba arkadaşlar, Yeşil Deneme Sınavı 1, TYT Biyoloji Soru Çözümü, 15. soru. Canlıların temel bileşenleri konusunda çalışan bir öğrencinin bu bileşenlerle ilgili aşağıdaki ifadelerinden hangisi yanlıştır? A şıkkına baktığımızda vitaminlerden yağda çözünenleri sindirilmeden hücre zarından geçebilirken suda çözünenleri ancak sindirilince geçebilirler diyor. Vitaminlerin genel olarak yapı taşlarının kendileri olduklarını ve çok küçük yapıya sahip olduklarını biliyoruz. O yüzden yağda çözünen vitaminler de suda çözünen vitaminler de hücre zarından çok kolaylıkla geçebilirler. O yüzden cevabımız zaten ilk A şıkkımız olmuş olacak. Yani yanlış olarak anlatılmış. Suda çözünenler de aslında hücre zarından kolaylıkla sindirilmeden geçebilirler. 16. soruya bakalım. Aşağıda mitokondri ve kloroplastta üretilen bazı maddeler ve mitokondri ile kloroplast arasında bazı maddelerin iletimi gösterilmiştir. Bu verilere dayanılarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz diyor. A şıkkında mitokondrinin faaliyetinin artması hücrenin yoğunluğunu azaltır diyor. Evet, mitokondriye baktığımızda genel olarak hücresel solunumdan dolayı ATP üretimini gerçekleştirmiş oluyorlar. O yüzden hücre yoğunluğu azalır. B şıkkına baktığımızda sitoplazmada harcanan ATP mitokondriden sağlanabilir. Zaten mitokondri ATP yani enerji ürettiği için sitoplazmadan harcanan ATP mitokondriden sağlanabilir. C şıkkına baktığımızda kloroplast ve mitokondrinin benzer özellikleri vardır. Evet, benzer özellik olarak da çift katlı zara sahip olduklarını söyleyebiliriz. D şıkkına baktığımızda mitokondri hücrenin pH derecesini küçültür, kloroplast ise büyütür diyor. Evet, doğru olarak alabiliriz biz bunu. Daha sonrasında E şıkkına baktığımızda kloroplast hücrenin suyu emme kuvvetini azaltır diyor. Kloroplast genel olarak fotosentezi gerçekleştiren bir yapı olduğu için genelde fotosentez gerçekleştiğinde su ortaya çıkmış oluyor. Yani fazladan su ortaya çıkıyor. Ve burada ne olur? O zaman suyun emme kuvveti azalmış değil de artmış olur. O yüzden cevabımız E şıkkı olmuş olacak. Bu bilgiye ulaşamayız. Daha sonrasında 17. soruya bakalım. Aşağıdaki şekilde bir grup öğrencinin deniz yıldızı ile yaptıkları deney gösterilmiştir. Deney 1'de deniz yıldızının bir kolu kesildi. Kesilen koldan deniz yıldızı oluşmadı. Kolu kesilen deniz yıldızından kesilen kolun yerine yenisi oluştu. Deney 2'ye baktığımızda deniz yıldızı ortasından ikiye kesildi. Zamanla iki parça kendini tamamladı ve iki deniz yıldızı oluştu diyor. Bu deneylere dayanılarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Birinciye baktığımızda A şıkkına, birinci deneyde hücrelerde mitozla çoğalmıştır diyor. Zaten amibin genel olarak eşeysiz üreme gerçekleştirdiğini ve mitozla çoğaldığını biliyoruz. O yüzden cevabımız doğru olur. Daha sonrasında A şıkkımız doğru olur. B'ye baktığımızda deniz yıldızının her parçasından yeni bir deniz yıldızı oluşamaz diyor.
İkinci deneyde deniz yıldızını ikiye bölmüşler ve iki tane deniz yıldızı kendini tamamlamış ve yeni deniz yıldızları oluşmuş. O yüzden B'yi de doğru olarak almış oluruz. Daha sonrasında C'ye baktığımızda deniz yıldızının kesilen kolunun ve yeni kolunun gen dizilimleri aynıdır diyor. Gen dizilimleri evet aynı olabilir. Daha sonrasında D'ye baktığımızda birinci ve ikinci deneyde kullanılan deniz yıldızının gen dizilişleri aynıdır diyor. Birinci ve ikinci deneyde kullanılan deniz yıldızlarının gen dizilişleri aynı olmuş olsaydı ikinci deneyde oluşan parçadan yeni bir deniz yıldızı oluşmamış olurdu. O yüzden cevabımız ne olur? D şıkkı olmuş olur. Daha sonrasında 18. soruya bakalım. Bir biyoloji öğretmeni öğrencilerinden canlı ile bu canlının özelliğini tahtaya yazıp eşleştirmelerini istiyor. Öğrencilerin bu istekle ilgili aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır diyor. Canlı ve canlının özelliği verilmiş. A'ya baktığımızda bakterinin peptidoglikandan oluşan hücre duvarına sahip olması diyor. Evet, bildiğimiz üzere zaten bakterinin hücre duvarı bizim için peptidoglikan hücreden oluşmaktadır. Duvarın, yani peptidoglikan hücre duvarına sahiptir. Daha sonrasında arkelere baktığımızda arkeler 100 Celsius derecede yaşayabilme özelliğine sahiptirler diyor. Evet, genel olarak arkelerin yüksek sıcaklıkta yaşadıklarını, yüksek derecelerde yaşadıklarını biliyoruz. C'ye baktığımızda paramecium gelişmiş organ ve sistemlere sahip olma diyor. Şimdi parameciumun tek hücreli bir canlı olduğunu düşünecek olursak herhangi bir gelişmiş bir organı veya sistemlere sahip değillerdir. O yüzden cevabımız ne olacak? C şıkkı olmuş olacak. Daha sonrasında 19. soruya bakalım. Aşağıdaki soy ağacında iki çocuğun kan gruplarının fenotipleri verilmiştir diyor. Bu soy ağacında annenin B0 fenotipli olma, genotipli olma olasılığı kaçtır diyor. Şimdi dişi yani kız çocuğuna bakacak olursak kız çocuğunun 0 kan grubuna sahip olduğunu biliyoruz. 0 kan grubuna sahip ise ne olacak? İkisi de yani anneden de 0, babadan da 0 almak zorundadır. Çünkü sadece 0 kan grubuna sahiptir. Yani annede de babada 0 kan grubu olduğunu bilmemiz gerekiyor. Daha sonrasında erkek çocuğa baktığımızda ise erkek çocuk AB kan grubuna sahiptir. O zaman A'yı anneden de alabilir, babadan da alabilir. B'ye baktığımızda ise B kan grubuna sahipse bunu yine anneden de alabilir, babadan da alabilir.
Bunu kesin olarak net anneden veya babadan aldı diyemeyiz. O yüzden A0 ve B0, A0 ve B0 olarak annede de babada da görülebilir. O yüzden annenin B0 genotipli olma olasılığına bakacak olursak ise bizim için 2'de 1 oranda B0 genotipli olma olasılığı olmuş oluyor. 20. soruya bakalım. Aşağıda azot döngüsünün bir bölümü gösterilmiştir diyor. Bu şekilde X ve Y'nin yerlerine aşağıdakilerden hangisinde verilerden getirilmelidir diyor. Şimdi X'e baktığımızda ne diyor? Bizim bitki ve hayvan hücrelerimizin genel olarak organik atıkları kimler tarafından kullanılıyor? Bizim bildiğimiz üzere zaten organik atıkların hepsini saprofit canlılar, yani çürükçü canlılar kullanmış oluyorlar. Ve saprofit canlılarla beslenen canlılar ise bizim için kimlerdi? Nitrifikasyon yapan, yani nitrat ve nitrit bakterileri olmuş olacaklar. Bunlar da nitrifikasyon olarak adlandırılmış olacak. Cevabımız C şıkkı olmuş olacak.